Sevgili seyircilerimiz, Simav Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nde okuyan altı yüz otuz sekiz öğrenciden çoğu ekonomik nedenlerden dolayı okullarına yaya olarak gidip geliyor. Simav, Kütahya ve Uşak Karayolu üzerinde ilçe merkezine dört kilometre mesafedeki okulun öğrencileri kendileri için konforlu yaya yolu yapan Belediye Başkanı Kasım Karahan'a teşekkür ediyor. Yol yapılmadan önce okullarına gidip gelmek için Simav, Kütahya ve Uşak Karayolu'nu yaya olarak kullanmak zorunda kaldıklarını dile getiren öğrenciler, kendilerini trafik teröründen kurtaran Belediye Başkanı Kasım Karahan'a hizmetlerinden dolayı dua ediyor. Okulları ile ilçe merkezi arasındaki patika yolun belediye tarafından ağaçlandırılıp yeşillendirildiğini ve bazı bölümlerine dinlenmek maksadıyla banklar yerleştirildiğine vurgu yapan öğrenciler, konforlu yoldan ötürü Belediye Başkanı Kasım Karahan'ı yere göğe sığdıramıyorlar. Belediyenin yaptığı dört kilometrelik konforlu yolun kendilerini yazın tozdan, kışın çamurdan kurtarmasının yanında en önemlisi trafik teröründen kurtardığına dikkat çeken öğrenciler, hizmetlerinden ve eğitime sağladığı sınırsız destekten dolayı Belediye Başkanı Kasım Karahan'a teşekkür ediyor. Belediye Başkanı Kasım Karahan, geleceğimizin teminatı, yarınların yöneticisi öğrencilerimizle Simav halkının hizmetlerin en iyisine layık olduğunun bilinciyle hareket ediyoruz. Bu yüzden de beş yıldır eğitime sınırsız destek verdik, vermeye de devam edeceğiz. Simav'da yaşayanların tamamı daha güzel hizmetlere layık. İnşallah bu güzel hizmetlerimizin devamını da yeni dönemde sürdürmek istiyoruz şeklinde konuştu.
Belediye yolu. Belediye başkanı teşekkür ederim. Teşekkür.